Fazla vaktim yok benim Ali. Ne diyeceksen de ve git.
Vaktin senin olsun. Bana yaptığın uyarıyı sana iade etmek için geldim. Sadece prim yapabilmek için Elif üzerinden olmadık kişilere bulaşma.
Bazı şirketlere dava açmak gibi mi?
O dava sonuçlanınca da bu kadar alaycı olabilecek misin bakalım?
Bak Ali, seninle tarzlarımız, yöntemlerimiz farklı. Sen hamleni yaptın ve kaybettin. Şimdi de saldıracak yer arıyorsun. Hepsi bu.
Bu bir savaş değil Timuçin. Elif de savaş meydanı değil. Madem Elif'i bu kadar önemsediğini söylüyorsun, hiç olmazsa onun daha fazla hata yapmasına engel ol. Çocuğu alıp kaçmak gibi, halasıyla inatlaşmak gibi. Elif nedenini anlamadığım bir şekilde sana güveniyor. Bu güveni onun yararına kullan. Kendi yararına değil.
Müsaitsen sana bir şey danışmak istiyorum Hulusi Bey. Cansu meselesi malum. Ablaları perişan.
Halasının maddi durumu iyi, değil mi? Daha iyi bakabilir kıza.
Keşke öyle olsa, yüreğim yanmaz. Ama perişan olur yavrum o kadının elinde. Sağlıklı bir insan meseleyi böyle mi çözer? Oradan pay biç işte. Sen sevmezsin bu işlere karışmayı biliyorum. Ama çok da köşeye sıkıştık be Hulusi Bey. Hani diyorum ki belki senin yapabileceğin bir şeyler vardır.
Ali anlatınca baktım o davaya ben. Barodan bir avukat atanmış. İyi de bir avukat olduğu söyleniyor. Bu durumda benim müdahil olmam münasip olmaz.
Yani sen soruşturdun mu bunu Hulusi Bey?
Hülasa bana hacet yok şu an Bade Hanım. Diyebileceğim bu kadar. Başka bir şey?
Yok. Eksik olma. Bu kadar dinledin. Ah Hulusi Bey, ah. Güya kızları sevmiyorsun, ilgilenmiyorsun. Barolara kadar bakılmış, araştırılmış bile.
Bir şey mi istediniz Hulusi Bey?
Evde gezinmem suç mu?
Yok estağfurullah.
Ne o? Yalnızsın. Zor yola girmişsin. Hayat çatallı bir yol ağzından ibaret. Her zaman seçimlerinle yaşıyorsun. Doğrularının peşine gidenler yalnızlığı göze aldıklarını bilirler. Bu da cesaret ister. Çünkü yalnızlık çok ağır bir yüktür Ali. Onu taşımak herkesin harcı değildir. Seni takdir ediyorum. Gözün pek. Ben de bu yolu seçtim. Seçmesem şimdi ayakta olmazdım. Kararın doğruydu. Aklını kurcalamasın.
Kaç kez denedik anlattırmayı. Bir şey diyor mu sanki Yeliz Hanım?
Yine deneyeceğiz. Mahkeme için önemli olduğunu bilirse belki konuşur.
Kaçta geleceğim dedi o?
Mesaj atmış, birazdan geliyormuş. Armi, hastanede doktorun söylediklerini hatırlıyorsun değil mi? Kızı bunaltmayacağız. Ben konuşacağım. Sen sakın söze girme.
Of tamam anladık. Çocuk muamelesi yapma bana.
Selam. Ne habersiniz?
İyiyiz.
Sen de pek iyi görünüyorsun.
Eh işte fena değilim. Cansu'yu gördüm ben bugün.
Nasıldı?
Üzgün. Korkma, alacağız seni yakında dedim.
Otursana hayatım. Ben de bu konuyla ilgili seninle konuşmak istiyordum. Timuçin avukatla görüşmüş. Senin başına gelenleri de anlatmış. Eğer seni evden birinin tavrı buna ittiyse mahkeme bizden yana karar alabilirmiş. Bununla ilgili bilmemiz gereken bir şey var mı?
Eğer o evde olanlarla ilgili bir şey konuşursan ben de kazayla ilgili konuşurum, unutma.
Yok bir şey. 50 kere söyledim ya size. Yalnızdım. Annemi özledim, babamı özledim. Ya daraldım. Daha ne istiyorsunuz benden?
Cansu, ablam, özür dilerim. Özür dilerim. Ama konuşamam. Ablamlar ne olacak ya Bilge? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?